Diamond diyor ki.
Kur'an'a göre bu evren veya başka şeyler Allah'ı kanıtlamazlar. Zira burası sınav ortamı olduğu için siz yüzde yüz olarak Allah'ın varlığına bir delil bulamazsınız, bulamıyor olmanız da gerekir. Zira eğer Allah bilimle veya herhangi bir şeyle veya çevreyle, düzenle falan kanıtlanabiliyorsa bu durumda kanıtlanmış, yüzde yüz bilinen bir şeye inanmazsınız zaten. Onu bildiğiniz için kabul edersiniz. E burada da sınavın pek bir mantığı kalmıyor. İman etmek zaten güvenmek demektir ve bilinen bir şeye güvenmezsiniz. Emin olamadığınız şeyin doğruluğuna güvenmeye başlarsınız. Bu durumda zaten bu evrende Allah'ı kesinlikle kanıtlayacak bir sistem, bir mucize veya herhangi bir durum ortaya çıkamayacak. Kitabın iddiası zaten bu. Şimdi Gaşiye suresinde on yedinci ayetten yirminciye kadar olan bölümler görmediniz mi, nasıl yarattık, bakmıyor musunuz gibi yöneltmeler içeriyor. Yani gidin, araştırın veya sorgulayın deniliyor. Hatta bizim ayetlerimiz başka ayetlere benzemez, sıkıyorsa gidin bir benzerini getirin şeklinde meydan okumalar bile var. Bunun yanında biz sadece bu kitabı indirmedik, evren de bir ayettir, gidin araştırın gibi birçok emir var Kur'an'da. Yani Kur'an bir bakıma sizi zaten doğayı anlamaya ve eleştirmeye itiyor. Dolayısıyla burada yaptığımız şey imana ters olan veya Kur'an'a ters olan bir şey değil. Bu videoyu korkarak izlemeyin. İslam'ın altın çağı denilen şey zaten bu gibi ayetlerin kapı açabilmesi sayesinde oldu. Çünkü Yahudiliğe bakıyorsunuz, tamamen ruhbanlık var ve sorgulanmaya kapalı bir din görüyorsunuz. E, Hristiyanlığa bakıyorsunuz, zaten papalığın din baskısı ileride Rönesans'ı yaratacak, bu mecburi bir şey. Ama İslamiyet'e bakıyorsunuz, bir İslam aydınlanması var. Birçok bilim adamı, filozof, İslam filozofu bunlar, çoğu Müslüman, çıkıyorlar ve araştırma yapmak, bilim yapmak için uğraştıklarında onlara karşı gelenlere bu ayetleri gösteriyorlar. Bakın Kur'an bize kapı açmış, Allah zaten bunu emrediyor diyerek bilim yapıyorlar. Eski Yunan'daki bilimi, felsefeyi alıyorlar, yeniden harmanlıyorlar ve İslam bilimi, İslam felsefesi denilen bir şey yaratıyorlar. Tabii ki daha sonra Moğol istilası, kütüphanelerin yakılması veya Gazali gibi insanların bilim, felsefe bunlar boş iş, önce kalp gözü, önce iman gibi fikirleri insanları müritleştirmeye itti ve artık cemaatçilik, tarikatçılık, şeyhçilik moda olmaya başladı. İslam aydınlanması denilen çağ artık kapanmaya başladı. İnsanlar sadece bazı hocaların, şeyhlerin peşinden mürit olmaya, başkalarının aklına uymaya, ona bizim kafamız basmaz gibi şeyler söylemeye başladılar. Ki bu mantık neredeyse bin yıldır devam ediyor. Kısacası zaten sorgulamayan, kutsalına dokundurmayan, kafasını kullanmaya korkup hacı hocaların peşinden giden tipler yüzünden bugün İslam terör dini haline geldi ve İslami azınlıklar bir takım ülkelerin maşası oldular.
Bu anlatımların altında belki de yüzlerce kitap ve makale yatıyor. Neticede ben de babanızın oğlu değilim veya mütebahhir alim değilim ama bir şeyleri araştırıp öğreniyorum ve kaynaklarıyla doğrusuyla anlatıyorum. Linkini açıklamaya koyuyorum. Sırf keyfine bile bakabilirsiniz. Ben Diamond. Görüşmek üzere.
Diyor ki.